Söz hastalıklarından biri de insanların hallerini sormak ve yaptıklarını soruşturmaktır. Falan niçin geldi, niçin gitti ve benzeri. İşte falanca senin yanına niçin geldi, ne dedi, niçin gelmiş, o mevzu hakkında ne dedi, şunu ne dedi, bunu ne dedi. Yani alakasız, kendisini alakadar etmeyen, ilgilendirmeyecek konularla alakalı bilgi sahibi olmaya çalışmak. Kısaca gereksiz şeyleri sormak söz hastalıklarındandır.
Elhamdülillah.
Yeri gelmişken hemen burada bir parantez açalım. Hazreti Ebu Bekir dilinin altında bir taş taşırmış. Bir söz söyleyeceği zaman tabii o dilinin altındaki taş ilk anda söylemesine, dilini hareket ettirmesini engelliyor. Taşı koymasındaki hikmet de şu. Bir söz söyleyeceği zaman hemen dilini hemen hareket ettiremeyince düşünüyor. Diyor ki bu söyleyeceğim söz Allah'ın rızası istikametinde mi? Yoksa Allah'ın rızası istikametinde olmayıp boş, malayani ya da günah bir şey mi? Eğer ki boş, malayani, günah bir şey ise konuşmaktan vazgeçermiş. Eğer konuşacağı şey Allah'ın rızası istikametindeyse, şeriatın onayladığı mevzuysa o taşı çıkarır dilinin altından, söyleyeceği sözü söyler, tekrar taşı dilinin altına koyarmış.
Elhamdülillah.
Yani bakın, büyüklerin yaptıkları metotlara bakın yani. Bu dilin afetinden korunmak adına Hazreti Ebubekir gibi bir zatın yapmış olduğu formüle bakın yani. Yani gereksiz şeyleri sormak söz hastalıklarındandır.